Israrla bak çok spesifik sana bir şey söyleyeceğim. Biliyorsun, herkes de biliyor. Diyorum ki illaki bu ot olayı, ot yakma olayı, illaki bir şey yakacaksan, evinde bir enerji temizliği istiyorsan adaçayı yak. Tamam mı? Ve basit yöntemlerle de nedir o basit yöntem? Sarkaçla evini temizleyebilirsin. Çok basit diyorum bunu yapmak. Bunun üzerine çıkıyor diyor ki adaçayı yakmayın, sarkaç hiçbir işe yaramaz. İşte defne yakın, onu yapın, bunu yapın. Bak bu tenzörle de işte böyle yaparsınız. Kişinin satış sayfasına giriyorsun. Bir tenzörü 18 bin liraya satıyor. Şimdi seni 100 liralık 200 liralık sarkaçtan alıkoyup senin aklını bulandırıp ben de vaktinde adaçayı yaktım, başıma gelmedik kalmadı, bu bir hataydı, İşte defne yakın, bu gibi koca koca söylemlerle geliyorsa, finalde tenzör satışına kadar götürüyorsa ve 18 bin liraya satıyorsa bunu, oradan kaçacaksın işte.